Bugün pizza yağmuru. Dördünün de karışık pizzasını aldık. Altılı masanın seçiminden daha zor oldu şu an bu. Böyle olacak. Bu ya. Olmaz. Bozulur o diyet. Burnumdan çekerim ben bu pizzayı. Gelişmeyi bitirdik. Sonuç. Olmaz. Bozulur o diyet. Aşırı iyi oldu. Oğlum bildiğin yoğurt, kekikli yoğurt bu ya. Geldim. Herkese selam, ben Kartal bugün. Pizza yağmuru. Ninja Turtles'ların, efendime söyleyeyim insanların <laughs> bulamadım başka söyleyecek birini. En sevdiği şey en baştan söyleyeyim. Çok az etmem. Yani hamburger mi, pizza mı, dürüm mü desen pizza 3. sıradadır ama önemli olan burada hangi pizza yiyeceğimiz. En pahalıdan en ucuza sıraladım. Papa John's en pahalıydı. Fiyatı 221 lirayla. Pizza Station'ın fiyatı 176 lirayla. Little Caesars'ın fiyatı 166 lirayla ve son olarak Domino's'un fiyatı en ucuz olan 114 lirayla dördünün de karışık pizzasını aldık. Hepsinde farklı pizzalar vardı. Ortak olan pizza karışık olduğu için şimdi teker teker size pizzaları göstermek isterim. İlk önce bu arada hepsinin de soslarını aldık. Soslarına da bakacağız. Papa John's'un filan sosunun olmayışı beni biraz ürküttü. İçindedir inşallah diye düşünmekteyim. Evet, Papa John'un sosu yok. Bir de bunlara bakalım içinde mi sosları. Heh, tamam. Evet, şimdi hepsini teker teker açayım abi ben en iyisi. Heh. Oo, yalnız bir şey değil mi? Little Caesars sosa boğmuş, sosa. Ay çok acıktım. İlk önce ben size teker teker gösteriyorum. Bu Papa John's'un pizzası. Bu Pizza Station'ın pizzası. Bu Little Caesars'ın o karışık pizzası. Ve son olarak bu da Pizza Hut'ın karışık pizzası. Hepsi büyük boy. Şimdi ilk olarak ölçeceğiz abi. Çapını, yarı çapını, bir besliyor mezunu olarak bunları çok bilmesem de işte <laughs> en büyük hangisi ona bakacağız. İlk önce Papa John'a bakalım. Papa John'un çapı mı oluyor Selam, bu yarı çapı mı oluyor?
Tamamını ölçüyorsan çapı.
Tamam, bu tamamını ölçüyoruz. Sıfırdan başlıyorum. 13,5 santimle Papa John. Pizza Station 14 santimle. Yarım santim ama ince. 14 ince, 13 kalın. Bu arada ben ince daha çok seviyorum pizzayı. Little Caesars'ınki tam 13 santim. Ve son olarak Domino's'unki, Domino's'a bak yine işin çakallığında. 12,5 santim. Buyur. Domino's en küçüğü, en büyüğü Station ama o da ince. Şimdi gelelim tatlara. İlk olarak Papa John'u tatmak isterim. Sos yok ya. Ben de sossuz çok yiyemem ama sossuz en güzeline bak bulacağız ilk önce.
Oğlum bu ne? Bu çok güzelmiş. Papa John's! Oy! Bu arada farklılıkları söyleyeyim. Galiba Papa John'da sosis yok. Aa yok, var. Vallahi hepsi birebir aynı ya. Gerçekten hepsi birebir aynı gibi. Sadece sucuğu Little Caesar's'ın kare kesilmiş. Bunun normal yuvarlak. Belki de pepperoni'dir, bilmiyorum. Şu an Papa John gelme hızıyla olsun, tat olarak olsun, toplam puanı 10 üzerinden 8. Ama sosu yok. Aa evet. Sos söyledik, sos gelmedi. O yüzden puanını kırıyorum. Yarım puan sosu getirmedikleri için kırıyorum, 7,5. Şimdi bir de Pizza Station. Ben Pizza Station'ın bilmiyordum. Sizin attığınız yorumlardan Pizza Station'ın Poppy olduğunu öğrenip Pizza Station'dan söyledim. Onlar da ne sosu gelmiş? Garlic sos, sarımsaklı ve barbekü sos vermiş. Bir de böyle yeşilimtırak bir sos. Ne olduğunu bilmiyorum. Pizza Station'dan beklediğim bulamadım. Ama tahminim var neden bulamadığımı. Yeşil biber var. Yeşil biberden çok haz etmem. Bir de buradaki yoğun şey gelmedi bana. Burada çok yoğun malzeme malzeme gibi. Bunda biraz hamur yiyor gibi oldum. Dur biraz daha iyi. Olmadı. Bu fesleğen sos bu arada. İlk önce sosları denemeden puanlıyorum. Bir de soslu puanlayacağım. Bunun puanı bence net söylüyorum 5. Çünkü ben şeye çok ayar oluyorum abi. Eğer bir yerde sucuk ve sosis varsa o ve o sucukla sosisin tadı birbirine çok benziyorsa kusura bakmayın, orası biraz kalitesizdir. Burada sucuk yok mu var mı? Yani anlamıyorum. O kadar çok birbirine benziyor ki. Abi sucuk dediğin böyle daha var. Bak Papa John'da o var. Böyle ağzında ikisini de atınca bir sucuğun bir sosisin tadını alabiliyorsun. O şeyde alamadım ben Pizza Station'da. Ben eskiden çok severdim Little Caesars'ı ama uzun süredir yemiyorum. Bir bakalım şimdi nasıl olmuş. Bak bu biraz farklı gibi. Bunun bak sucukları kare kare. Şurada gözüküyor. Böyle olacak. Bu ya. Abi güzel. Şunu da ısırayım, karar vereceğim. Çok iyi. Papa John'la Little Caesars gerçekten bak bütün malzemeleri birbirinden ayırabiliyorsun. Pizza Station'da o tadı almadım. İkisinin arasında fark sadece sos yollamadılar. Ben de istediğim kadar sos yollamışlar. Hatta fazla yollamışlar. Hepsinden ikişer tane falan yollamışlar. O yüzden bu yaptığı krallıktan dolayı tat olarak gerçekten yani %85-90 çok benziyor. Sadece Little Caesar'ın hamuru bir tık daha kalın geldi ya. Bu benim hoşuma gider. Doyurur mu? Doyurur. Zaten ay pizza yiyorum ben ince hamur diyenler de hiç anlamıyorum lan. İnce hamur olunca ne oluyor? Kalın hamur olunca ne oluyor? Sen o diyeti pizza ile bozduktan sonra ister ince olsun ister kalın olsun. Hiçbir şey fark etmez. Buradan size bir tiyo. Eğer diyetinizi pizza ile bozacaksanız ince hamur. Ay bir de şey çıktı, kara buğday hamuru.
Lan pizza işte bu. İçinde sosu var, sucuğu, salamı, mısırı her şeyi koyuyor. Sen o kara buğdayla yiyince ne oluyor? Kalorin mi azalıyor? Olmuyor kardeşim. Ben hatırlıyorum. Bana güvenebilirsiniz. Pizza yiyecekseniz sapına kadar. En kalın hamurunu yiyin. Lan zaten bir cheating yapıyorsun. Zaten o diyeti bozuyorsun. Babalar gibi boz. Güzel kalın hamurunu ye. Kolanı iç. Git evine yat. Yok efendim ince hamur olsun. Ay ben diyet kolayla ince hamur istiyorum. Diyetteyim. Dalga mı geçiyorsun birader? Olmaz. Bozulur o diyet. Dur pizzam soğuyacak. Hemen Domino's'a geçelim. Allah daha yiyeceğiz. Daha soslu yiyeceğiz. <laughs> Çok mutluyum. Şimdi Domino's'ta da bol malzeme alıp almamak arasında kaldık ama bu sefer diğerlerine haksızlık olacaktı. Çünkü bol malzemesi deyince daha farklı malzemeler de giriyor. Bak. Heh. Bir de pizza dedim böyle durması lazım. Bak bu düşüyor. Enteresan lan. Ben bunu sevmem diye düşündüm. Şimdi sucuğa geldik. O fark yoksa yandım Domino's. Baba yenilebilir ha. Hamur olarak şu hamuru en güzeli. Tam karar aşamasındayken kafama ne takıldı? 200 liram var. Arkadaşımdan 21 lira borç alıp Papa John'u mu yerim? Yoksa 114 lira verip üstüne sufle yiyip gel kanka sana yine çay ısmarlayayım mı derim. Kafam Allah bullak. Çünkü ben Domino's'u bu paraya çok daha düşük kalitede bekliyordum. Salam, sosis, sucuk farkı var mı? Yok. Ama 114 liraya bu hamur kalitesi perfect. Ama dediğim gibi salamı sosisi pek ayırt edemiyorsun. Ayırt edebildiklerin Papa John'la Little Caesars. Little Caesars ne kadardı?
166.
Little Caesars 166 lira. Bir dakika, işler değişiyor. Şimdi 200 liram var. Kanka 21 lira Papa John's sadece kuru kuru pizza mı? Yoksa Little Caesars 166. Marketten kola alsan 20 lira. 186 14 liraya da Burger King'in tatlısı var 13 liraya da bak. Onu da ikiye bölüp yersin. Geçen YouTube videomdan görmüşsünüzdür. Burger King tatlısı 13 lira. Dur. Burada kafa biraz karıştı. Papa John'a eledik, çok pahalı abi, 220 lira ne yaptın, bizi öldüreceğim. Bir de iki kişi anca yersin bunu, böyle 3-4 kişilik yazıyorlar da yalan, ben bunu burnumdan çekerim ben bu pizzayı. Şimdi sosları deneyeceğim. Papa John'un sosuyla deneyeceğim. Aa, deneyemiyorum, niye? Papa John sosu unutmuş. Belki aradığımız mutluluğu Pizza Station'da soslarla buluruz. Bu galiba fesleğen sos ya. Evet ama ucuz bir fesleğen sos. Böyle market işi bir fesleğen sosu galiba. Neyse. Bir bakalım. İlk önce ranch sosunu bir deneyelim. Oo, sos da güzel oldu. Şöyle söyleyeyim o zaman. Oğlum şu pizza seçimi var ya. Altılı masanın başkan seçiminden daha zor oldu lan. Hangisini seçeceğim karar veremiyorum. Yemin <laughs> ediyorum. Altılı masanın seçiminden daha zor oldu şu an bu. Hangisini seçeceğim? Bir de barbekü soslu deneyeyim.
Kötü bu. Colorado'nun barbekü sosuna ben ısınamıyorum arkadaşlar. Pek haz etmiyorum. Şimdi bir de fesleğenle deneyelim. Sosla her şey çok güzel oluyor galiba. Yine de eğer Pizza Station'ı sosla yersem ranch sosla yerim. Ranch sosla biraz yükseldi puanı. 10 üzerinden 6,5-7,5 arası oldu. Papa John o fiyatla zaten biraz daha düştü. <laughs> 7,5 demiştik. Böyle 7'ye düştü. Şimdi Little Caesars'a geçelim. Bir çiftlik sos diye bir şey var. Ne koydunuz içine? Dana mı? Koyun mu? Söyleyeceğim. Bir emin olayım söyleyeceğim. Ranch sosa çok benziyor. Hatta ranch sos bile olabilir. Ama Colorado'nun ranch sosu. Aa, üstünde yazıyormuş lan zaten ranch sos diye. Çiftlik sos parantez içinde ranch sos yazıyormuş. Ama kesinlikle Colorado'nun ranch sosu daha iyi. Sarımsaklı sos. Bak, güzel olabilir işte. Hoppa. Aşırı iyi oldu. Little Caesars oldu gözümde Big Caesars. Çok iyi. Sarımsaklı çok iyiymiş. Of, bir de jalapeno var. Oğlum Little. Little ya. Little gerçekten Little Little into the middle bütün sosları koydu. Şimdi bu neydi? Minada. Minada ne ya? Binada diye sos ismi mi olur birader? Hangi adalar? Onları yazın bari. Şimdi böyle acılı bir şeye de benziyor bu. Bakalım. Ulan tatlı sosla pizza mı yenir ya? Jalapeno'nun sosunu yapabildiyse bir artı puan alır benden. Normal. Olmalı. Son bir sosu var. Bu neymiş ya? Bu galiba acı sos. Bir de buna bakayım ya. Jalapeno acı gerçekten. Jalapeno acı olur da hani böyle sevimsiz jalapeno acısı gibi değil. Bu neymiş? Son olarak buna bakıyorum. Bu da güzel ama ben sevmem. Bunun hastası çok. Üstüne döktükleri sosu ekstra koymuşlar böyle gibi düşünün. Şu sarımsaklı sosa böyle ekmeğini banarım. Kalan köşelerine. Yerim. O kadar güzel. Station'da ranch sos, Little Caesars'ta sarımsaklı sosla yenirse yarım puan bir puan arası öne geçer. Son olarak burada da yoğurt sos var. Oğlum, bu pizzanın yoğurtlu soslarla Yendiğini kim söyledi? Sen Amerika görmüş kızsın Selen. Yeniyor mu böyle ranch soslu Amerika'da?
Yok, ben pek öyle bir şey görmedim.
Değil mi? Ben de hiç görmedim. Bu Türkiye'de sosa yoğurt banma fikri kimin aklına gelmiş acaba? Ve hepsi yapıyor yani. Papa John's'u göremediğimiz için, sos yollamadığı için onu göremiyoruz ama. Oğlum bildiğin yoğurt, kekikli yoğurt mu ya? Domino's annem yapma. Çok kötü. Bayağı kötü. Ya bayağı kötü demeyeyim de yoğurtla pizza yeme fikri benim hiç alışagelir bir fikir gibi gelmiyor bana. Ama ranch sos da güzel oldu bak. Ranch sosun o içindeki mayonez falan okey oluyor. Ranch sos zaten bir tık yoğurtlu. Şimdi bu Meksika ateşi. Bakalım o ateş bizi yakacak mı? Çok enteresan. Domino's'un hamurunun bu kadar lezzetli olacağı gerçekten hiç aklıma gelmezdi. Ve Domino's pizza hiç yemiyorum. Yani diğerlerini de çok yemiyorum ama şu testi yapmadan önce arkadaşlar bir pizza yiyelim deseydi kesinlikle Domino's almayın derdim. Çünkü niyeyse öyle bir Domino's'un kötü olduğu böyle reklamlarda insanların böyle şikayet yerleri falan var. Oralarda hep böyle kötü yorumlar yazılıyor. Ama gerçekten sevdim ben. Şimdi bu da Meksika ateşi bizi yakmadı. Bakalım acısı yakacak mı? Yok abi. Domino's'u sossuz yiyeyim daha iyi. <laughs> Sosu da çok kötü. Şimdi gelişmeyi bitirdik. Sonuç. Station'ı niyeyse hiç koymadım. Çünkü gerçekten nasıl direkt anlayacaksınız şimdi anlatınca. Kumrucuya gidersin böyle ucuz kumruculara. Abi sosis var, sucuk var, bilmem ne var. Hepsi ama ısırırsın hepsinin tadı aynıdır ya. Station'da kesinlikle birebir aynı o. Papa John's çok farklı ve çok bütün tatları buram buram alıyorsun ama kardeşim 221 lira çok. Little Caesars'la Domino's kalıyor. Little Caesars'ta ikişer kişinin 100'er lirası olduğunu düşünürsek üstüne kola alabiliyorsun. Üstüne gidip Burger King'den en ucuz tatlıyı alabiliyorsun. Domino's'a gittiğinde de üstüne hem daha kaliteli tatlı alabiliyorsun ama pizza kalitesi, hamuru çok güzel ama üstündekiler yine o kumrucuların etleri gibi. Galiba ben olsam Little Caesar seçerdim. Bir de ekstra hani tatlı yemeyelim diyorsan bunun köşelerini böyle kaşarlı maşarlı yapıyorlar. Onu da seçebilirdim. Şu an ona tam emin değilim ama hangisini seçeceğim ben? Benim burada sosu olsun. O sarımsaklı sosuyla Little Caesars benim kazanımım oldu. Bugünlük pizzaları denedik. Haftaya yapmamı istediğim şeyler varsa hamburger, tantuni ne olursa olsun yorumlara yazın. 4 beğene 5 tane farklı restoranda satılması yeter. Onları bulup karşılaştırırız. Bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Haftaya görüşmek üzere.